Merhaba Honda severler. Yine sizlerle beraberiz. Sizlere söz verdiğimiz gibi şimdi Sercan arkadaşımla beraber yine interaktif olarak Civic'lerden 1.5 Executive Plus benzinli aracımızın dashboard'unu, düğmelerin kullanımını, o bahsettiğimiz yarı otonom Honda Sensing denen cihazların nasıl çalıştırıldığını anlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sürçülisan edersek de affola efendim. Sercan'cığım, şimdi seni arabanın içine alacağız. Beraber Honda Sensing'i, 1.5 Executive Plus'ın dashboard'unu, multimedya ekranını, cihazları, kullanımlarını ve yine senin de katılımınla burada atladığımız yerler olursa orada da uyararak müşterimize doğru ve güzel bir bilgi vermek istiyoruz. Evet, buyurun sizi arabanın içine alıyoruz.
Kimden mi ilham aldık? Kendine dönüp kendi yolunu çizenlerden. Başkalarıyla yarışanlardan değil, hayallerinden güç alanlardan. En iyisi olmak için önce kendine dönüp hep ileri bakanlardan. Yepyeni tasarımı ve kendini aşan teknolojisiyle yeni Civic. İlham kaynağı kendisi.
Merhaba Honda severler. Şimdi arabanın içindeyiz. Sercan'la beraber 1.5 Executive Plus benzinli arabamızın dashboard'unu tanıtmaya, kullanımını, pratik bilgileri vermeye çalışacağız. Evet Sercan'cığım, arabamızı istersen bir çalıştıralım. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalışma modülümüzde bir çalıştıralım arabamızı.
Tabii abi.
Evet, şu anda benzinli 1.5'in içindeyiz. Bahsettiğimiz gibi arabamızın dashboard görüntüsü. Bahsettiğimiz gibi LPG'lerde onu da ayrıca video olarak yayınlayacağız. Bu gördüğünüz TIF ekran çok daha farklı Accord'daki ekran. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi LPG olduğu için onun line-up'ı biraz farklı. Şimdi istersen müşterimiz arabasını aldı, teslim aldı, arabasının içine bindi. Arabasının ilk yapması gereken şey, teslimatlarda müşterilerden aldığımız bilgilere göre hep İngilizce olarak teslim ediyorlar. Önce istersen menüden menüyü Türkçeleştirmeyle başlayalım Sercan'cığım. Buyurun.
Tabii ki. Şimdi ana ekran menümüz değişti tabii ki. O da büyüdü artık.
Evet.
Buradan daha kullanımı avantajlı, daha geniş bir ekran.
Evet.
Şöyle en baştan alayım ben. Genel ayarlar, genel ayarlardan sistem ayarlarına ve dil seçeneğine girip buradan hem panel hem orta ekran olarak ayrı ayrı değiştirebiliriz. Örnek olarak ikisini de İngilizce yapıyorum ben şu anda.
Evet, kaydet dediğimizde
Evet, hem bu ekranımız hem de gördüğümüz İngilizce.
TIF ekrandaki bütün tamamen İngilizceye döndü.
Evet.
Şimdi tekrar Türkçeleştirelim.
Tekrar Türkçe moduna buradan yine alabiliriz.
Language diyoruz. Evet, dil seçimini yapıyoruz.
Türkçe ve Türkçe olarak seçip kaydediyoruz.
Evet. Evet, şu anda iki menü de Türkçe'ye gelmiş durumda.
Evet.
Buradan sonraki işlemleri devam ederek gidelim. Dashboard'u sırayla anlatalım.
Tabii ki. Buradaki ana ekranda görmüş olduğumuz zaten bizim far ve yağmur sensörlerimiz aynı bölgede.
Evet.
Burada yeni eklenen Line Watch dediğimiz kamera sisteminde sağ sinyal verdiğimizde burada görmüş olduğunuz sağ taraftaki güvenlik açısından kör noktamızı oluşturan bölge ortadan kalkıyor. Dönüş bittikten sonra otomatik kapandığında görüntü yine gider. Eğer ki yol yani seyir halindeyken kullanmak isterseniz de üstte bir düğmesi var. Bu düğmeye bastığınızda bu ekran yine devreye girmekte. Bunu anlatmış olalım.
Evet, bu sayın sevgili dostlarımız, bu kebapçı motorları ve kurye motorları tarafından da bizim çok kullanmamız gereken bir şey. Lütfen bu cihazlar olsa bile yine arabanızı durdurduğunuzda sağ aynalardan kontrol etmeyi lütfen unutmayın. Bunu da bir uyarı olarak size bilgi vermiş olalım. Evet, devam edelim.
Buradaki 10.2 inç dediğimiz bizim hayalet ekranımızda sağ ve sol olarak ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Sol taraftaki tuşumuzda sol kadranda telefon, FM radyo veya USB'den dinlediğimiz müzikler, Bluetooth'tan ve Apple veya ekran özelleştirme gibi buradan isterseniz iptal edip devreye alabildiğiniz programlarınız da mevcut. Buranın kullanımı bu şekilde. Sağ tarafa geçtiğimizde onun tuş bölümü şurasıdır. Şu bölgeden kontrolünü sağlayabiliriz. Onu da şöyle göstereyim size hemen. Ekran özelleştirme menümüz var. Ekran özelleştirme menüsünde kendi zevkimize göre dizayn edebiliriz. Gösterge dizaynı tıkladıktan sonra burada 4 farklı mod var. Yuvarlak mod. Şu anda kullanılan zaten. Çubuk modu aldığımızda görüntü bu şekle geliyor. Ya da yuvarlak seyir ekranı dediğimizde yine farklı bir gösterge seçeneği var. En altta da bar seçeneği var. Bunu kendi zevkinize göre dizayn edip kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Çift ekranı güncelleyebilirler, kendilerine kişiselleştirebilirler.
Aynen öyle, aynen öyle abi. Burada zaten Honda Sensing dediğimiz bizim güvenlik donanımımız da var ekstra olarak. Onun da tuşları burada yine. Normal eğer ki bunu devreye alacaksak şuradaki tuşa bastığımızda hemen zaten ortaya ekran tam ortasına aracımız gelmekte. Bunu devreye almak için şerit takibi açtığımızda hemen orta kısımda şeritleri gösterir. Sete bastığımız takdirde otobandayken şeritleri takip eder ama burada çok önemli bir şey var. Şeritlerin okunaklı ve düzgün olması gerekiyor. Onun dışında adaptif cruise control dediğimiz veya öndeki aracı takip mesafesi dediğimizi buradan devreye alıp ve kademeli olarak da bunun uzaklığını veya yakınlığını ayarlayabiliyoruz.
Her bir kutucuk arabayı öndeki arabayla aranızdaki mesafeyi belirler.
Aynen öyle.
Aşağı yukarı 25 metre gibi bir rakamdı. Zaten bundan önceki videolarımda Honda Sensing'in çalıştırmasını çekmiştik.
Hı hı.
Honda Sensing'in iki arabayla çekiliyor ve telsiz olması gerekiyor. Onun için yine bu araba için özel bir şey çekmeyeceğiz ama birebir sistem prensip öbür arabayla aynı. Ama eliniz her zaman direksiyonda olması lazım Honda Sensing'in devrede kullanılabilmesi için.
Evet, bu özelliği de anlattıktan sonra TİF ekranının kişiselleştirmesini de gösterdik size. Bundan sonraki cihazlar, sol taraftaki sol diz hizasındaki düğmeler var Sercan'cığım. Onları da bir gösterelim istersen.
Şöyle göstereyim, kapıyı açayım hem de gözükmüş olsun. Burada P yazan ön ve arka park sensörü zaten bu önceki Civic'lerimizde de aynısıydı. İptal edebiliyorsunuz veya devreye alabiliyorsunuz. Neden iptal edeceğim diye bir soru geliyor bazen. Trafikte, yoğun trafikteyken öndeki araca çok yaklaştığımızda uyarı verip yolda canımızı sıkabiliyor bazen. Burada ESP sistemimizi kapatabiliyoruz. Yani anti patinaj sistemi, yokuş kalkış desteği gibi güvenlik donanımlarımızı. Bunu buradan uzun süre basılı tuttuğumuzda devreye alıp veya devreden çıkartabiliyoruz. Burada bizim Honda Sensing güvenlik donanımımızın kısa yolu var. Hani buna basılı tuttuğumuzda direkt ekranda kısa yoldan ekranımıza geliyor.
Evet. Yarı otonom dediğimiz güvenlik sistemlerine direkten ulaşabiliyorsunuz. Burada Sercan'ın söylediği park sensörüyle ilgili ben de bir şey ilave edeyim. Bu park sensörlerini yıkamalara bıraktığınızda düğmeyi genelde kapalı bırakıyorlar. O da çalışmıyor. Geri geri giderken de unutup arabayı çarpabiliyorsunuz. Lütfen oradaki P tuşunda yeşil ışığın yandığına lütfen dikkat edin. Evet Sercan'cığım, şimdi orta dashboard'a gelelim. Çok şık retro bir görünüm var. Burada klima kullanımı, kablosuz telefon şarjı kullanımı ve bir önceki videomuzda da çekmiştik ama bunu da detaylı olarak istiyorum sende. Müşterimizin için bir tüyo verelim. Elektronik el freni kullanımını gösterelim.
Tabii.
Yani bu arabalarda otomatik elektronik el frenini siz çekmeden nasıl çekebilir hale getireceğinizi göstereceğiz efendim. Lütfen burayı iyi izleyin. Evet Sercan.
Şimdi klima sisteminden başlayacak olursak Mehmet abi.
Evet.
Standart açma kapama tuşumuz burada. Burada klimanın hızını buradan dereceyi ayarlayabiliriz.
Evet. Evet.
Farkındaysan çift bölgeli klima zaten biliyorsun.
Evet.
Buradan iptal edip ayrı ayrı, yani sen 20 derece ben 18 derece olarak kullanabilirim.
Tabii. Senkronu kaldırdığınız zaman sağ solu ayrı ayarlayabiliyoruz.
Aynen.
Senkronu açarsak sağ solu şoför ısısına göre otomatikman beraber ayarlayabiliyoruz.
Doğru.
Evet.
Aynen öyle abi. Onun dışında ön cam buhu çözücümüz, dikiz aynası ve arka cam buhu çözücüleri burada. Onun dışında kullanabileceğimiz AC soğuk hava sıcak hava bölümü burada. Komple kapatıyorum ben tekrar. Koltuk ısıtmalarımız bu şekilde. Sağ ve sol ayrı ayrı ve kademeli olarak kullanılabiliyor.
Evet.
Kablosuz şarjımız burada orta kısımda. Telefonu koyduğunuzda tabii ki uyumlu telefonlarda geçerli. <clears throat> Telefonunuzu şarj edebiliyor. Bu da daha kolaylık sağlıyor. Bırakıp hemen yapabiliyorsunuz.
Bunda Androidcarplay ve Applacarplay var.
Doğru.
Kablosuz olarak kullanabiliyoruz. Doğru mu Sercan'cığım?
Doğru.
Şimdi onun haricinde arkadaşımı da biraz daha dashboard'a doğru alayım. Emre'ciğim biraz bize yaklaş. Şimdi en önemli taraflarından bir tanesini size göstereceğiz. Şimdi bu gördüğünüz alanda eskiden düğmeyle sport, ekonomi ve normal modu alıyorduk. Artık buradan yapıyoruz efendim. Bakın karşıda gördüğünüz gibi modları buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Elektronik el freni ve brake hold sistemi var. Yine daha önceki videolarımda zaten brake hold sisteminin ne şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Emniyet kemerinizin takılı olması gerekiyor. Şimdi burada en önemli şey otomatik elektronik el freninin otomatik devreye alınması ve devreden çıkarılması ile ilgili nasıl bir ayar yapılması gerekiyor?
Hı hı.
Sercan.
Tabii ki. Hemen şu şekilde başlayalım abi. El freni ben indiriyorum. Arabayı stop ediyorum.
Ayağımı frenden çekiyorum. Yarım kontak dediğimiz iki kere starta basma işlemini yapıyorum. 1, 2. Daha sonra frene basarak el freni çekiyorum bir kere. Bırakıyorum. Ayağımı frenden çekiyorum. Daha sonrasında burası çok önemli. El frenini yukarı çekili tutuyorum. Dın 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 diye uyarı sesi gelecek.
Yapalım.
Bırakıp sonra tekrar çekeceğim ve dıt diye uzun bir ses gelecek. Şimdi yapıyorum. Bu sesten sonra bırakıp peşine tekrar çekili tutuyorum. Bu uzun sesi şu an devreye aldı.
Şu an devreye aldı.
Deneyelim hemen. El frenini şu an indiriyorum. El freni inik durumda. Ve aracı istop ediyorum.
Evet, şu anda otomatik el freni devreye girdi.
El freni otomatik çekti. Evet.
İstersen çok kısa bir daha burayı özetle.
Tabii ki.
Çok kısa bir şekilde bir kez daha alayım senden. Evet.
Şimdi el freni inikken frendeyken ayağımız bir kere el frenini çekiyoruz.
Evet. Tamam.
Daha sonra bırakıyoruz.
Tamam.
Ayağımızı frenden çekip el freni yukarı doğru çekili tutuyorum.
Evet.
Uyarı sesini bekleyeceğim. Geldi. Bıraktım. Sonra tekrar çekili tutuyorum. Kayda aldığının haberini veriyor bana zaten.
Evet, şu anda sistem hazır. Artık arabanızda durduğunuzda otomatik el freniniz kendiliğinden devreye girmiş olacak efendim. Bu da size pratik bilgilerden bir tanesi. Apple CarPlay ve Androidcarplay ile ilgili yine ileride sizinle ilgili bir video çekeceğiz. Çünkü orada Android CarPlay'lerde kablosuz kullanımlarda bir işlem yapmanız gerekiyor. Şimdi kafanız karışmasın diye dashboard'da onu daha yakından çekip yine söz verdiğim gibi yılbaşına kadar inşallah onu da yayınlamış olacağız. Bir de geri vitesi alabilir miyiz?
Tabii ki.
Bizim geri görüş kameramız gördüğünüz gibi burada. Sercan'cığım, burası için ne söylersin?
Geri görüş kameramızda bir önceki aracımızda olmuş olduğu gibi modlarımız mevcut. Buradaki modlarda geniş açı, dik açı ve tepeden bakma, yani arkadaki nesneye ne kadar yaklaştığınızı görebiliyorsunuz. Ben demin park sensörünü kapattım çok uyarı yapıyor diye.
Evet.
Açtığımızda da bakın hangi nesneye ne kadar yaklaştığımızı yine görebiliyoruz. Ya da şöyle yapıp geniş modda ekrana da görebiliriz.
Yansıtabilirsin. Evet.
Aynen öyle. Bu tamamen kullanıma bağlı.
Evet. Bunun haricinde senin ilave etmek istediğin bir şey var mı Sercan?
Bunun haricinde benim aklıma gelen başka bir şey yok abi. Senin varsa senden.
Yine aynı şekilde diğer arabalarımızdaki gibi pedal shiftlerimiz de mevcut.
Evet.
Yine istersen şu alandaki bir özelliği daha anlatalım.
Hı hı.
Burada bir emergency sistem dediğimiz bir sistem var. Bu artık arabalarda güvenlik paketi olarak standart olarak sunuluyor. Bunun içinde Türk Telekom'a ait bir kart var. Kaza esnasında eğer airbagleriniz otomatik açmışsa 112 acili olduğu yere çağırır. Ama açmamışsa eğer siz manuel olarak bunu çağırıp kapatabilirsiniz de. Sistem burada kırmızı bir düğmeyle gösterilmiş. Yine sunroof açmalarımız aynı. İstersen bir de sunroof açmayı da gösterelim kısaca.
Tabii ki abi. Şöyle öne doğru çektiğimizde komple açılıyor.
Evet.
İleri doğru ittiğinizde kapanıyor.
İleriye doğru ittiğimizde kapanma işlemi var.
Gökyüzüne doğru ittiğimizde kış modu dediğimiz havalandırma moduna geçiyorsunuz.
Evet.
Yine her zamanki gibi öne doğru ittiğinizde komut kapatıyor. Bizim Honda'larımızda alttaki perdeyi otomatik açar, manuel olarak kapatır.
Aynen.
Bunun sebebi aslında sunroof'un kontrolünü kapattığınızın kontrolünü check etmenizle alakalı bir şeydir.
Kapatmak gerek.
Efendim burada da anlatmak istediklerimiz herhalde ilave edeceğin bir şey var mı?
Yok, son bir şey. Diğer araçlarımızda bizim yoktu. Gözlük. Gözlük kabımız burada var.
Evet.
Onu gösterebiliriz.
Küçük noktalar.
Evet. Ama önemli.
Ve şimdi burada teşekkür ediyoruz efendim. 1.5 benzin Executive Plus'ın iç dashboard ve kullanımını sizlere anlattık. Bir sonraki arabalarımız LPG'li araçlar olacak. Çünkü LPG'li arabalarda bahsettiğimiz gibi tif ekran farklı. Onun da kullanımı ile ilgili sizlere bilgiler vereceğiz. Burada interaktif olarak yaptığımız için yaptığımız hatalardan af diliyoruz. Bu bizim bir satış danışmanı olarak yapmamız gereken bir iç eğitim gibi düşünerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sercan'cığım nefesine sağlık, bilgine sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi. Sen teşekkür ederim.
Bu jenerasyonda yetiştirdiğim saygı ve titizlikte ekiplerden bir tanesi. Ben özellikle artık mesleği devredeceğim böyle ekipler olduğu için de ben seviniyorum. En azından Damla Otomotiv olarak böyle bir ekibe sahip olduğumuz için de ben çok memnunum. Efendim biz kaç kişiyiz ailesi olarak hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Honda ile kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.